İbrahim Aleyhisselam'dan sonra gelen bütün peygamberler onun neslindendir. Dört büyük kitabın sahibi Enbiya-i Azam da onun neslindendir. Hepsi Yakup Aleyhisselam'dandır. Bir tek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsmail Aleyhisselam'dandır. Hacer validemiz vasıtasıyla geliyor. O da İbrahim Aleyhisselam'dandır. O zaman çok büyük bir fazilet ve meziyete nail olmuş demektir. Çünkü nübüvvet ağacının temeli oldu. Peki neden oldu bu? Bu kadar peygamberler içerisinde niye İbrahim Aleyhisselam'a mahsus oldu bu makam? Bivasıtati teberrihi. Uzak durması vasıtasıyla. Kimden? Min âdâi Teala. Allah-u Teala'nın düşmanlarından hep uzak durdu. Yanaşmadı, yaklaşmadı, taviz vermedi. Müsamahalı davranmadı. Ya. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala ne buyurdu? Lekad kâne lekum. Andolsun ki muhakkak sizin için vardır. Üsvetün hasenetün. Çok güzel bir numune. Numune imtisal. İktida örneği. Yani uyacağınız, tabi olacağınız bir numune var. Kimde? Fi İbrahim'e vellezîne ma'ah. İbrahim kulumuzda, bir de onunla beraber olanlarda. Demek sahabesi de var. Lut aleyhisselam hem yeğeniydi hem peygamberiydi ama onunla beraber olanlardan sayılır. O da muhacir oldu, hicret etti, kafirlerden kaçtı. Ben Rabbime muhacir çıkıyorum buyurdu. İşte onlardan örnek alın. İzgalu vaktaki dediler li kavmihim, kendi milletlerine kafir olan, müşrik olan, puta tapan halklarına, ümmetlerine dediler. Ne dediler? İnna muhakkak bura'u, beri kimseleriz. Kesinlikle tamamen uzaklaşmışız. Minkum sizden. Daha ve mimma ta'budune taptıklarınızdan. Min dunillah. Allah bırakıp hangi putlara, hangi insanlara, hangi şeytanlara, hangi cinlere, hangi heykellere işte neyse. Kime tapıyorsanız onlardan da uzağız, sizden de uzağız. Kefernâ biküm. Kefernâ küfrettik, yani inkar ettik biküm sizi. Reddettik sizi. Tanımıyoruz sizi yani. Siz kimsiniz yani? Türkçesi. Sen kimsin? Efendim. Allah şirk koşacaksın. Allah'tan gayrına ibadet edeceksin, tapınacaksın. Ondan sonra doçentim, profesörüm, başvekilim, bakanım, takanım. Kim takar seni ya? Kim olursan ol. Karun olsan ne olur, Nemrud olsan ne olur, Şeddad olsan ne olur? İbrahim Aleyhisselam Nemrud'a karşı çıkmış insandır yani. Ki dünyanın tek hükümdarı o zaman. Kendisi de tek başına bir insandır Müslüman olarak. Bir tek başına bir insan dünyanın tek hükümdarına karşı çıkabiliyor mu? Çıktı işte.
Onun için diyor peygamberlerin şeceresinin temelini teşkil etti. Çok makamlar sahibi oldu. Hiçbir peygamber ona ulaşamıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hariç. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra kim gelir? İbrahim aleyhisselam gelir. Adem aleyhisselam'dan üstün, Nuh aleyhisselam'dan üstün, Musa aleyhisselam'dan üstün. Yani Ülül Azmin içindedir beşin. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra en üstünü İbrahim aleyhisselam diye ben biliyorum yani. Deliller onu gösteriyor.